Türkiye'nin en sıcak illeri arasında yer alan Şanlıurfa'da sıcaklıklar beklenenden daha yüksek seviyelere ulaşmaya başladı. Bu durum bazı hayvan türlerinin ortaya çıkmasına ve vatandaşları endişelendiren durumların oluşmasına sebep oldu.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Şanlıurfa'da özellikle yılan ve akrep gibi zehirli hayvanlar artan sıcaklıklarla birlikte daha fazla görülmeye başlandı.
Havalar ısındı, yılan gibi tehlikeli hayvanlar da ortaya çıkmaya başladı. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, e, havaların ısınmasıyla maalesef yılan ve akrepler e, Şanlıurfa'da
Biz de Urfanatik T V olarak sıcaklığın artmasıyla ortaya çıkan hayvanlara karşı nasıl korunmamız gerektiğini öğrenmek için sizlerle paylaşmak adına Şanlıurfa'da uzman veteriner Eyüp Nebi Tuncer'e mikrofonlarımızı uzattık.
kükürt ile kükürt yakarak ya da kükürt e, dağıtarak e, önlem alabiliriz. E, bunun dışında e, ısırılma gibi durumlarda acilen hastaneye başvurarak e, önlem alabiliriz.
Zararlı hayvanlara müdahale edilir mi?
Zararlı hayvanlara müdahale edilmemesi daha iyi olur. Çünkü hayvanların
Uzman veteriner Eyüp Nabi Tuncer, havaların ısınmasıyla yılan ve akreplerin Şanlıurfa'da yoğun olarak görülmeye başladığını ve vatandaşların bu konuda çok dikkatli olmaları gerektiğini ifade etti.
başka hayvanların çoğalmasına neden oluruz. Özellikle yılanlar fare ilişkileri bu yüzden sıkıntılı biraz.
Olası zararlı bir hayvan saldırdığında nerelere başvuru yapılır?
E, acilen e, en yakın hastaneye başvurulmalıdır. E, çünkü kendi müdahalemizle hiçbir şey yapamayız. E, kan, kana hızla karışabilir e, enfeksiyon, zehir. Bu insana hızlı bir şekilde zarar verebilir. Bazen ölümcül olabilir hatta.
Son olarak eklemek istediğiniz şeyler neler?
E, akrep ve yılan e, ısırma ya da sokma durumlarında acilen hastaneye gidelim. E, zaten çoğu zehir, zehirsiz sıcaklarından dolayı e, akrep ve yılanlar bayağı çoğaldı. Dikkatli olalım. E, evimizin etrafında mutlaka kükürt dağıtalım ya da yakalım.